Arkadaşlar merhaba. Trigonometri soru çözümü serisine birinci bölümüyle başlıyoruz. Bu seride 5 farklı yayından seçmiş olduğum trigonometri sorularını çözmeye çalışacağız. Kullanacağım yayınlar şu şekilde. İlk olarak Mustafa Yağcı Hoca'nın MY Matematik AYT Soru Bankası yani Akıllara Yarar Testler kitabı. İkinci olarak 3D Yayınları AYT Matematik Soru Bankası. Üçüncü olarak Orijinal Matematik Yayınları AYT Matematik Soru Bankası. Dördüncü olarak 345 Yayınları AYT Matematik Soru Bankası ve son olarak da Karekök Yayınları AYT Matematik Soru Bankası'ndan sorular çözerek ilerlemeye çalışacağız. Bu yayınların fotoğraflarını da soruların yanında görebilirsiniz. İlk soruyla başlayalım. ABCD bir kare, AE eşittir 2ED, DK eşittir KC, KBE açısı alfa olduğuna göre tanjant alfa ifadesinin değeri kaçtır diye soruyor. Şimdi şekil bir kare olduğu için ve buradaki oranlara göre uygun değerler verebiliriz. Trigonometri sorularında tanjant alfa bir oran olduğu için kenarlara sayı vermemiz daha kolaylık sağlar. O yüzden burada ben ED'ye 1 dersem AE uzunluğu 2 olur. Karenin kenarı 3 oldu ama burayı ortadan böleceğimiz için 3'ü ortadan böldüğünüz zaman buralar 1,5 olur. İşlem yapması biraz zor olacağı için buraları çift seçelim. Yani ED uzunluğuna 2 diyorum. AE uzunluğu bu sayede 4 oluyor. Gördüğünüz gibi karenin kenarı 6 oldu. Burası da 6, burası da 6. DK ile KC'ye eşit verdiği için buralarda 3'e 3 diye ayrılmış olur. Şimdi bundan sonra tanjant alfayı bulmanın birçok yolu var. İlk olarak ben şunu göstereceğim. Yani bu soruda bu şekilde çözeceğiz. E noktasından tabana bir tane dik indireceğim. E noktasından buraya bir dik indirdim. Gördüğünüz gibi buraya da H dersem dikmenin ayağına EDCH şekli ve ABHE şekli bir dikdörtgen oldu. Dikdörtgen olduğuna göre AE uzunluğu 4 ise gördüğünüz gibi burası da 4'tür. ED uzunluğu 2 ise HC uzunluğu da 2 oldu. Aynı şekilde DC 6 ise EH da 6 olmuş oldu. Şuradaki açıya da ben beta diyorum. Bundan sonra gördüğünüz gibi alfa artı beta ile beta'nın tanjant değerlerini ben biliyorum. Çünkü şuradaki üçgene bakarsanız bu taradığımız BHE dik üçgenine göre tanjant alfa artı beta belli. Aynı şekilde BKC dik üçgenine göre de tanjant beta belli. Bakın buradaki BKC üçgenine odaklanırsak aynı şekilde bu dik üçgene göre de tanjant beta belli. Şimdi tanjant alfa artı beta'yı önce bir yazalım. Tanjant alfa artı beta diyorum. Tanjant alfa artı beta taralı üçgene göre 6 bölü 4'tür. Sadeleşirse 3 bölü 2 gelmiş oluyor. Tanjant beta'yı da gördüğünüz gibi BKC dik üçgenine göre karşısı 3, komşu kenar BC yani toplamda burası Gördüğünüz gibi 6'dır. O yüzden 3 bölü 6'dan 1 bölü 2 gelmiş oluyor. Bundan sonra tanjant alfa artı beta'yı da toplam fark formülüyle yazabiliriz. Hemen yazalım alt tarafa. Tanjant alfa artı beta diyorum. Tanjant alfa artı beta'nın açılımı tanjant alfa artı tanjant beta diye devam ediyor. Tanjant alfayı bilmiyorum. Aynen yazacağım. Tanjant alfa artı tanjant beta yukarıda bulduk 1 bölü 2 bölü 1 eksi tanjant alfa çarpı tanjant beta'dır açılımı. Tanjant alfayı yine bilmiyorum. 1 bölü 2 ile çarparsam burada da ne kalmış oluyor direkt? Tanjant alfa bölü 2 kalmış oluyor. Bunu da bu şekilde yazdık. Tanjant alfa artı beta'nın açılımı yukarıda 3 bölü 2 olarak zaten gelmişti. Burada düzenlemeler yapıp içler dışlar yaparsam tanjant alfayı bulabilirim. Payda işleyip yazarsam önce üst taraf gördüğünüz gibi 2 tan alfa artı 1. Burada payda 2, burada da 2 olduğuna göre o ikiler zaten sadeleşecek ters çevirip çarptığımızda. Onları yazmayacağım. Alt tarafta da gördüğünüz gibi 2 eksi tanjant alfa kalmış oluyor. Eşittir. Sağ tarafta gördüğünüz gibi 3 bölü 2 geldi. Buradan sonra İçler dışlar yaparsam burası ne geliyor? 4 tan alfa artı 2 eşittir 3 çarpı 2'den 6 eksi 3 tan alfa geldi. Eksi 3 tan alfayı sol tarafa alırsam 7 tanjant alfa eşittir 2'yi sağ tarafa aldığımda 4 geldi. Buradan da gördüğünüz gibi tanjant alfa 4 bölü 7 olarak gelmiş olur. O yüzden cevabımız A seçeneği gelir. Ya bu sorunun 5 farklı çözümünü daha önceden ben yapmıştım, buna benzerini. Oynatma listesinden bakış açını geliştir serisinin 15. bölümüne bakabilirsiniz. Orada farklı yollardan çözmeye çalışmıştık. İkinci soruyla devam ediyorum. İkinci soru şöyle. Uygun koşullar altında tanımlanmış. F fonksiyonu tanımlamış. Cos kare pi artı x eksi sin kare 2 pi eksi x eşittir sin x fonksiyonu veriliyor. F fonksiyonu birebir ve örten olduğuna göre bunu neden söylüyor? Tersinin olduğunu anlamamız için f'in tersini soruyor çünkü. F'in tersinde 2 bölü kök 5 ifadesinin değeri kaçtır diye soruyor. Önce şu ifadeyi düzenlemeye çalışacağız. Şimdi dikkat ederseniz burada pi artı x ifadesi 3. bölge, 2 pi eksi x ifadesi de 4. bölge. Ama burada kosinüs ve sinüs değerleri artı da olsa eksi de olsa karesi alındığı için zaten her durumda pozitif olacak. Pi ve 2 pi değerlerinde de kosinüs ve sinüs değerleri isim değiştirmiyordu. Yani direkt şu hale gelir burası. Sol taraf gördüğünüz gibi kosinüs kare x eşit olur. Sağ tarafta sinüs kare x'e eşit olmuş olur. Ondan sonra bu da neye eşitmiş sağ tarafta? Sinüs x'e. Şimdi gördüğünüz gibi burada parantezin içindeki ifadeye dikkat ederseniz cos kare x eksi sin kare x ifadesi kosinüs 2x'in açılımıdır yarım açı formülüne göre. Yani onun yerine yazalım f Kosinüs 2x olmuş oldu. Sağ tarafta sinüs x'tir. Ondan sonra bize f'in tersini sorduğu için hemen tersini alalım ifadenin. Tersini alırken yer değiştirebiliriz. Yani f'in tersi sinüs x eşittir kosinüs 2x'e eşit olmuş olur. Biz burada parantezin için 2 bölü kök 5 olmasını istiyoruz. O yüzden sinüs x gördüğünüz gibi 2 bölü kök 5'tir. Bundan sonra bize kosinüs 2x lazım olduğu için kosinüs 2x'in açılımını yaparak yapmamız daha mantıklı. Ne yapıyorum? Hemen kosinüs 2x'in açılımını sinüs x cinsinden yazmaya çalışacağım. Hemen alt tarafa yazalım. Kosinüs 2x'in açılımı bir açılımlarından bir tanesi, 3 tane açılımı var bunun. Bir tanesi de 1 eksi 2 sin kare x'tir. 2 çarpı sin kare x'tir. Bunu da yerine yazarsam 1 eksi 2 çarpı sin kare x. 2 bölü kök 5'in karesini alırsanız 4 bölü 5 gelmiş oluyor. Payda eşitleyip yazarsam 5 çarpı 1 5, 2 çarpı 4'ten 8, 5 eksi 8'den cevap eksi 3 bölü 5 olarak gelmiş olur. O yüzden cevabımız B seçeneği gelir. Üçüncü soruyla devam edelim. Üçüncü soruda şöyle. ABE dik üçgen olmak üzere AB diktir ED, AC eşittir BD eşittir EB eşittir 1 birim. BAC açısı alfa. Buna göre 1 bölü CD artı 1 bölü EC eşittir 4 bölü AB olduğuna göre kosinüs alfa ifadesinin değeri aşağıdakilerden hangisidir diye soruyor. Şimdi buradaki BD uzunluğunun da 1 olduğunu biliyoruz. Onu kullanmadan önce şöyle bir şey yapacağız. Bakın burada CD'yi, EC'yi ve AB'yi çekmem gerektiği için burada AB ve BC kullanabileceğim şekilde buradaki alfanın olduğu şu ABC dik üçgenine odaklanabiliriz. Buradaki dik üçgene göre karşı bölü hipotenüs sinüsü vereceği için ve hipotenüs burada 1 olduğu için BC uzunluğu gördüğünüz gibi sinüs alfa olur. Aynı şekilde komşu bölü hipotenüs de kosinüs olduğu için şurası da gördüğünüz gibi kosinüs alfa olmuş olur. BD uzunluğu toplamda 1 olduğunu söylemişti. Şu kısmı o yüzden 1 eksi sinüs alfa kalmış oluyor. Ondan sonra bunları şimdi yerine yazacağız bu denklemde. Buradaki ifadede yerine yazarsak ne oldu eşitlik? Hatta biraz yukarıdan yazalım. İşlem yapacağız çünkü. 1 bölü CD demiş. CD uzunluğu gördüğünüz gibi yukarıda hesapladık. 1 eksi sinüs alfa gelmişti. Devam ediyorum. Artı 1 bölü EC diyor burada. EC uzunluğu da bakın şurası. Toplamda burası da 1 artı sinüs x'tir. Onu da buraya yazıyorum aynen. 1 artı sinüs alfa daha doğrusu. Sinüs alfadır. Devam ediyorum. Bu da eşittir 4 bölü AB demiş. AB uzunluğu da az önce söyledik. Kosinüs alfaya eşitti. Bundan sonra sol tarafta payda işlemek için 1 eksi sin alfayı 1 artı sinüs alfa ile çarpıyorum. Aynı şekilde burayı da 1 eksi sinüs alfa ile çarpalım. Şimdi çarptığınız zaman üst taraf gördüğünüz gibi 1 artı sinüs alfa 1 eksi sin alfa ile de 1'i çarparsak aynı şekilde 1 eksi sinüs alfa bölü. Payda da gördüğünüz gibi iki kare fark olacağı için ne olmuş oluyor? 1 eksi sinüs kare alfa geliyor. Sağ tarafta 4 bölü kosinüs alfadır. Şimdi yukarıda zaten sadeleşen ifadeler var. Sinüs alfalar birbirini götürdü. Üst tarafta gördüğünüz gibi 2 bölü. Şurada 1 eksi sin kare alfa var. 1 eksi sin kare alfa da sinüs kare alfa ile şuraya üst tarafa yazıyorum. Sin kare alfa ile kos kare alfanın eşitliği 1 olduğu için burada sinüs kare alfayı diğer tarafa atarsanız gördüğünüz gibi kos kare alfa ne olmuş oluyor? 1 eksi sin kare alfa olmuş oluyor. İşte bu eşitliği burada üste yazdığımız eşitliği burada yerine yazarsak gördüğünüz gibi 1 eksi sin kare alfa yerine kosinüs kare alfa yazabilirim. Sağ tarafta zaten 4 bölü kosinüs alfaydı. Burada gerekli sadeleştirmeyi yaparsanız şimdi gördüğünüz gibi kosinüslerden bir tanesi birbirini götürdü. Burada 2 ile 4 sadeleşti. Burada 1, burada 2 kaldı. İçler dışlar yaptığınızda kosinüs alfa değeri gördüğünüz gibi 1 bölü 2 gelmiş olur. O yüzden cevabımız da B seçeneği gelir. Devam edelim. Dördüncü soru. Dik koordinat düzlemindeki O merkezli birim çemberde ACB açısı teta'dır. CB y eksenine dik olmak üzere AC orijinden geçmektedir. ABC üçgen olduğuna göre boyalı bölgenin alanı aşağıdakilerden hangisine kesinlikle eşittir diye sormuş. Şimdi bir kere burada O noktasından geçiyor AC, öyle söylemiş ve burada birim çember olduğuna göre AA uzunluğu 1'dir. Aynı şekilde OC uzunluğu da 1'dir. Gördüğünüz gibi burada diklik var. Aynı şekilde burası da dik olduğuna göre x ekseni ile BC birbirine paralel oluyor. Paralellikten dolayı bakın burası da eşit olmuş olur. Yani burası orta taban oluştu. Yani şuraya mesela ben K noktası dersem OK BC'nin orta tabanı olur. Böyle olduğunda da alanlar 1'e 3 olarak ayrılıyordu. Benzerlikten biliyoruz bunu. Yani ben buradaki bize sorulan alanı A dersem alttaki kısmın alanı, yani şurada gösterdiğimiz beyaz bölgenin alanı 3A. Yani tüm ABC üçgenin alanı 4A olmuş oluyor. Ondan sonra burada bir işlemler yapacağız şimdi teta'ya göre. Mesela burada şu 3A'yı şimdilik siliyorum. Burada mesela OBC dik üçgenine göre 90'ın karşısı 1 olduğu için teta'nın karşısı, yani şurada gördüğünüz OB kısmı gördüğünüz gibi sinüs teta olmuş olur. Sinüs teta. Şu şekilde yazalım. Burası sinüs teta. Daha sonra ben tüm üçgenin alanını hesaplamaya çalışacağım. O yüzden A noktasından bir tane dik indireceğim. Buradan buraya dik indirdim. Dikmenin ayağına da örneğin H diyorum. Gördüğünüz gibi burada bir kelebek benzerliği oluşuyor zaten. Burada şu üçgenle şu üçgen arasında kelebek benzerliği var ve burada birebir eşitliği olduğu için burası sinüs teta ise gördüğünüz gibi burası da sinüs teta olmuş olur.
Ve bu sayede şunu yapacağız şimdi. Burası da gördüğünüz gibi bu OBC dik üçgenine göre teta'ya göre bakarsanız hipotenüs 1 olduğu için burası kosinüs teta'dır. Ondan sonra üçgenin alanını hesaplamaya çalışacağım. ABC üçgenin alanı geniş açılı bir üçgen olduğu için bunu birazcık uzatıyorum dışarıya doğru. A'dan bir tane dikme indirdim. Bu dikmenin ayağına da P dediğimde AP uzunluğu toplamda buradaki BH uzunluğuna eşit. Yani buranın tamamı 2 sin teta oldu. Gördüğünüz gibi burası da yüksekliğimiz 2 sinüs teta olur. Dolayısıyla ABC üçgeninin alanı yazıyorum. Nedir? Taban uzunluğu cos teta, yüksekliği 2 sin teta, yani 2 sin teta çarpı cos teta oldu. Bölü 2. Bu bize tüm alanı veriyor. Biz tüm alanı az önce 4A demiştik zaten. Alttaki kısma da 3A demiştik. Onu tekrar yazıyorum buraya. Tüm alan gördüğünüz gibi 4A. Her tarafı 4'e bölersem sadeleştirdiğim zaman A'yı bulurum. Bu ikiler zaten birbirini götürdü. Buradan gördüğünüz gibi 4A yukarıdaki ifade olduğu için A eşittir ne olmuş olur? Sinüs teta çarpı kosinüs teta bölü 4 olmuş olur. Bize bunu biraz daha düzenleyebiliriz. Şıklarda böyle bir ifade olmadığı için. Sinüs teta ile kosinüs teta bana sin 2 teta'nın açılımını aklıma getiriyor. Dolayısıyla her tarafı 2 ile çarpıp bölebilirim. Payı ve paydayı 2 ile genişletirseniz gördüğünüz gibi A eşittir. 2 sin teta çarpı cos teta ifadesi sinüs 2 teta'ya eşittir. Payda da 2 çarpı 4'ten 8 olmuş oldu. O yüzden cevabımız E seçeneği gelir. Beşinci ve bu bölümün son sorusu. O da şu şekilde. X açısı gördüğünüz gibi x değeri 0 ile pi bölü 2 arasında, yani bir dar açı olmak üzere. Tanjant x eksi 4 kotanjant x eşittir 1 bölü sinüs 2x olduğuna göre kosinüs 2x'in değeri kaçtır diye soruyor. Şimdi biz burada tanjantı, kotanjantı ve sinüs 2x'i karşılıklarını yazmaya çalışalım. Tanjant x yerine ben sinüs x bölü kosinüs x yazabilirim. Hemen onu yazıyorum. Daha sonra eksi 4 çarpı kotanjant yerine de kosinüs bölü sinüs yazabilirim. Yani kosinüs x bölü sinüs x olmuş oluyor. Sağ tarafta gördüğünüz gibi 1 bölü 2 çarpımında sinüs x çarpı kosinüs x oluyor. Yani bu tarz soruları yaparken bunları her zaman yapmaya çalışın. Mutlaka bir şeyler gelir. Şimdi payda eşleyeceğim bundan sonra. Sol tarafı sinüs x ile sağ tarafı da kosinüs x ile çarpıyorum. Bu ifadeyi de payda eşleyip yazdıktan sonra ne olmuş oluyor? Sinüs kare x eksi 4 tane kosinüs kare x oldu üst taraf. Ortak payda da yazarsak paydamız ne oldu gördüğünüz gibi sinüs x çarpı kosinüs x oldu. Sağ tarafı da aynen yazıyorum. 1 bölü 2 çarpımında sinüs x çarpı kosinüs x olmuş oldu. Burada gerekli sadeleştirme yaptığınızda sinüs kosinüs bunlar sinüsler kosinüsler birbirini götürüyor. Buradan sonra da İçler dışlar yapıyorum. İçler dışlar yaptığınızda buradaki 2'yi orayla çarparsanız üst tarafla ne olmuş oluyor? 2 sinüs kare x eksi 8 kosinüs kare x eşittir 1 oluyor. Bize kosinüs değerini soruyor. İstersek burada kosinüs kare x yerine 1 eksi sin kare x yazarız. İstersek de sinüs kare x yerine 1 eksi kos kare x yazabiliriz. Bunu az önce de söylemiştik eşitliği. Herhangi birini yazalım, hiç fark etmez. Çünkü kosinüs 2x değerini her farklı şekilde yazabiliyoruz. O yüzden ne yapıyorum ben burada? Örneğin sinüs kare x yerine kosinüs kare x cinsinden yazacağım. Yani sin kare x yerine 1 eksi kosinüs kare x yazıyorum. Devam edersek eksi kos kare x eşittir 1'di. Bu denklemi de düzenlersek biraz daha ne oluyor ifadeyi dağıtırsam? Gördüğünüz gibi burası 2 eksi 2 kos kare x eksi 8 kos kare x eşittir 1. Bu ifadede de eksi 2 kos kare ile 8 kos kareyi toplar, diğer tarafa atarsanız toplayıp 10 kosinüs kare x eşittir 1 olmuş oluyor. 1'i de sol tarafa aldım. Buradan kosinüs kare x'i çekerseniz gördüğünüz gibi 1 bölü 10 geldi. Bundan sonra ne yapacağım? Burada işimiz bitmedi. Neyi soruyordu bize? Kosinüs 2x. Kosinüs 2x'in açtığımında şuraya yazalım. Kosinüs 2x'in kosinüs kare x cinsinden değeri de neydi? 2 tane kos kare x eksi 1'di. Bunu da yerine yazarsak 2 çarpımında kos kare x zaten 1 bölü 10'du. Eksi 1'dir. 2 çarpı 1 bölü 10 1 bölü 5'tir. 1 bölü 5'ten de 1 çıkarsa cevap eksi 4 bölü 5 olarak gelmiş olur. O yüzden cevabımız E seçeneği gelir. Evet, böylece bölümün sonuna gelmiş olduk. Bir sonraki soru çözüm videolarında görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.